Bir başka aile gelmişti bana. Dedi ki ya hocam dedi ya biz kendi şeyimizi hayatımızı yaşayamıyoruz. Benim dedi bir sürü bir sürü kafamda planlar var. Şu kadar eğitim aldım ettim. Döndüm dolaştım yine de diyor babamın annemin yaşadığı köye geldim. Biz de çift çubuk yapmaya başladık falan diyor. Halbuki ben şu eğitimi aldım falan diyor. Sonra bir olay anlattılar. Bunlar araba almışlar. O sevinçte baba demişler biz bu arabayı binelim kardeşlerimle beraber. Bir çıkalım şöyle bir gezelim falan. Demiş ya gitmeyin bak demiş. Bak bu saatte gitmeyin demiş. Ya ne olacak baba demişler ya. Biz gideceğiz. Bak demiş ben size söylüyorum gitmeyin demiş. <laughs> Diyor ki gezdik dolaştık diyor. Tam diyor döneceğiz ana yola çıkacağız. Böyle diyor hafifçe burnumu uzattım şeye bakıyorum yani arabanın burnunu. Yola bakıyorum derken diyor sen bir tır arabanın ön tarafını alıp götürüyor.
Eyvah.
Bunları görmüyor. Bunlar tabii süklüm püklüm eve dönüyorlar. Polis bilmem trafik polisi falan filan. Adam diyor ki ben size söylemiştim diyor. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Ee, şey var. Babası onun için bir otorite artık. Alt beyni için. Ya baba ne derse doğrudur. Neden? Baba güçlüdür. O bizi yedirdi, içirdi, büyü, büyüttü. O ne derse doğrudur. Senin düşündüğün değil. Onun düşündüğü. O zaman ne? O ne derse yapacaksın. Yapmazsan
Sonuçta
o zaman ne oluyor? Bunu gerçekleştiren, gerçekleştirmesini sağlayan kim? Kendileri. Çünkü büyümek istemiyorlar. Çocuk kalmak istiyorlar çünkü. Süklüm püklüm babaların yanına dönecekler. Diyecekler ki baba sen haklıydın. Bundan sonra sen ne dersen biz onu yapacağız.
büyüyemiyor mu hocam? Büyümede mi zorluk çekiyor?
Büyüyemez. Tabii ki. Yani büyümek için birkaç şey yapmak lazım. Cesaret ve yalnızlık korkusunu ve suçluluk duygusunu yenmek lazım büyümek için. Özgür olmak için, olgun ve özgür biri olmak için ve güçlü biri olmak için. Tabii ki mutlu biri olmak. Bunların hepsi iç içe geçmiş şeyler. Yani mutlu, özgür, güçlü, olgun olmak için üç tane şeye katlanabilmen lazım. Yalnız kalma, cesaret ve suçluluk duygusu. Suçluluk duygusu ne? Annemin babamın sözünü dinlemedim.
Yani ben onları aştım, onları geçtim. Onların doğrularını ve yanlışlarını dan farklı düşünüyorum ben. O zaman ne olur biliyor musun? Bir suçluluk duygusu yapışır insana. Ona rağmen ilerlemeye cesaret edebilmek çok önemli. Olgun olmayan kişi bununla baş etmek istemez suçluluk duygusuyla. O iyi çocuk olarak kalmak ister.
Hmm.
Ama iyi çocuk olarak kalmak demek insanın kendi potansiyelini, yeteneklerini, hep şey derler, hocam içimde böyle bir yanardağ var. Hani onu patlatmak istiyorum ama olmuyor falan. E cesaret edeceksin. Acaba benim hayat, ben ne yapmam lazım? Ben ne yapmam lazım? Bana söyleyebilir misin? İlk yapmak istediğim minicik şey varsa onu yap. Şu sokaktan değil de şu sokaktan gitmek istiyorum. Onu yap. Arkası gelecektir. Şu kıyafeti giymek istemiyorum. Ben şu kıyafeti giymek istiyorum. Şimdi gelirken radyo dinliyorum. Radyoda <laughs> çok ilginç bir modacı kadın o kadar tatlı anlatıyor ki altmışlar mıydı? Tabii. altmış küsurlarda biz diyor annemle aynı giyinirdik diyor. Aynı kıyafet.
Evet.
Aynı topuz, böyle yandan topuz varmış o sırada. Şimdi öyle giyindiğin zaman, aynı annen gibi olduğu zaman sen kişiliksiz olursun. Sonra Allah'tan diyor bir mini etek çıktı diyor. O zaman da Twiggy diye bir manken var, böyle zayıf mini etekli.
Evet, bilmez miyim? Evet.
Ha bilirsin. Ondan sonra ve ben diyor öyle giyinmeye başladım diyor. Ee, ve o kadar kendimi diyor iyi hissettim ki diyor. Ha böyle giyinince annesi ya da etrafındaki insanlar ona laf etmemişler midir?
Hmm.
Kınamamışlar mıdır? Ayıplamamışlar mıdır? Kesinlikle. Annesi gibi olduğunda alkışlamamışlar mıdır? Evet. Ama ne iyi kız dememişler midir? Evet. Ama o e, güçlü ve e, özgür bir kişi olamaz.
O kalıptan çıkamaz.
Yani o kalıptan çıkamaz.
Hmm.
Yani çiçeğini açtıramaz. Kendi, her, her insanın içinde mükemmel insan tohumu halinde, bir tohum halinde her insanın içinde mükemmel bir insan vardır. O tohumu açtırmak istiyorsan bunları yapmalısın. Yani suçlu, suçluluk duygusuyla e, baş edebilmek ve yalnızlık korkusuyla baş edebilmek. Çoğu insan ve hata yapmak e, şeyinden, e, korkusundan kurtulabilmek. Ya hata yaparsan yapacaksın, çok yapacaksın hem. Yapabildiğin kadar hata yapacaksın. En başarılı, en olgun, en güçlü insanlar hayatta çok ama çok hata yapmış kişilerdir.
Hata yapmayanlar işte mezardaki adam, ceset hiç hata yapmaz yani mesela. Korkaklar hiç hata yapmazlar ama korkaklar bir nevi ce- ceset gibidirler, ölü gibidirler yani.
Risk.
Yaşam belirtileri kalmaz. İnsanda yaşam belirtisi kalmaz. Evet, o şekilde. Şimdi şeye geldiğimiz zaman bu e, eklenti ya da e, ikinci, üçüncü e, holografik kişiliklere geldiğimizde bunlarda da genellikle şöyle bir şey tespit ettim ben.
Evet.
Bu arada burada tripod falan olmadığım için elimde tutuyorum.
Yok yok. Estağfurullah.
Biraz sallanıyor, kusura bakmayın. Ee, şey oluyor, e, şimdi bir ele geçirilme, bir de e, blokaj e, oluyor benim, yani başka şeylerde de var ama en önemli iki konu var. Ele geçirilme, bir blokaj. Ele geçirilmede genellikle az önce anlattığım yaşlı bir ailenin yaşlısı tarafından ele geçiriliyorsun. İşte sana, sana küçükken aşırı derecede hizmet eden, seni koruyan, gözeten, sonra da işte seni kimse benden daha çok sevmez. Hatta annem bile, bak annem bunu düşünmedi, ben düşündüm falan filan gibi.
Evet.
O benim çocuğum falan der mesela annesi şeye, annesine. O illa da ona bakar eder, işte okuldan gelince ben bakayım der. Sen dur yapamıyorsun der annesine. Altını daha bezlerken başlar bu hikaye.
Evet. Ne kadar tanıdık bildik bunlar yalnız.
<laughs> Şimdi <laughs> bazıları
Hepimizin bildiği e, senaryolar bunlar. Yaşanmış, görülmüş deneyimler.
aynen aynen. Ee, ondan sonra ve o kişi, yaşlı o kişi aslında seni ele geçirmiştir ve e, o kişi ele geçirmiştir çocuğu. Ben mesela pandülümle hemen şuna bakarım. Varlığını ne kadar hissediyor diye bakarım.
Kendi varlığını mı hocam?
Sıfır çıkar. Hissetmiyor. Kendi varlığını tabii ele geçirilmiş çünkü. Sıfır çıkar. Sonra frekansına bakalım. Ya frekans salınım seviyene bakarım. Nötr salınıyordur. Nötr. Ne artı ne eksi. Yani kadınlarda eksi salınımı vardır.
Hı hı.
Erkeklerde artı salınım vardır. Hani bu artı pozitif anlamında değil.
Hı.
Pilin pilin artı eksisi gibi. Çünkü erkekle kadın bir araya geldiğinde artı ile eksinin bir araya gelmesi şeklinde bir çekim ve uyum olduğu için kadınla erkek yakın olmak ister. Mesela kız çocuğu bile babasına yakın olmak ister.
Evet.
Freud bunu başka şeylerle, cinsellikle falan açıklıyor. Bence kafayı bozmuş <laughs> cinsellikle. O dönemde öyleymiş yani. Çünkü cinsellik çok bastırılan bir şeydi. Aslında o kız çocuğu babasının artı enerjisiyle bir nevi doyuyor. Onun yanında durur, onunla konuşur, ona sarılır, onunla muhabbet etmek ister.
Hı hı. Anne.
Oğlan çocuğu da gider annesinin yanına. Bakarsın mesela dört kişilik bir aile yürüyor, hiç şaşmaz.
Evet.
Oğlan anasının yanındadır, kız da babasının. İşte bu çekim, artı et pil gibi. Ha, e şimdi bakarsın bunların, bunlarda şey yoktur. Yani nötrdür. Ne kadın ne erkek. E şimdi böyle olunca ben hemen şunu sorarım. Ee, peki siz malınıza, mülkünüze sahip çıkabiliyor musunuz? Derler ki vallahi hocam işte param vardı, abime verdim, işte şeye kaptırdım, bir türlü para biriktiremiyorum. E sonra cinsellikte de artı eksi nötr olunca hareket olmaz. Yani cinsel isteği kalmaz. Yani libido olmaz. Aynı zamanda bir şey daha olur. Parayı hayatına çekemez. Bakın bir tek şey nelere mal oldu.
Evet.
Bunun dışında bir de ele geçirir, pardon şey var, blokaj dediğimiz olay var. Blokajda da genellikle kardeşler, bir kardeş, bir çocuk anne tarafından ya da aile tarafından senden daha çok bir sebeple önemsenmişse, diyelim ki o erkek doğdu, onlar dediler ki vay be erkek oldu falan, senin pabucun dama atıldı.
Evet.
Öyle vardır ya, pabucu dama atıldı diye. Ondan sonra ya da kardeşin doğdu, hastalıklıydı. Herkes onunla ilgilendi. beş sene, on sene sen ortada öyle büyüdün. Ne oldu? Sen bloke edildin. Varlığını hissetmezsin. Sen var olamazsın yani. Ya da e, doğan e, seni anne ya da baba sevmediği kayınvalidesine benzetti. Kayınpederine benzetti. <laughs> Yandın sen. Yani sana baktığında onu görüyor mesela. Bloke ediliyorsun.
Ne kadar baş etmesi zor bir şeyle, bir, bir hisle karşı karşıyamışız hocam.
Kapatılıyorsun. Buna benzer birçok sebepler.
Yani bilinçaltımız, bilincimiz gasp edilmiş gibi hissettim şu anda size anlatınca. Ebeveynler de bunu çok iyi dinlesin. Çocuklarımıza davranışları çok önemli.
Ben tabii ki evet. Mesela karı koca birbirlerine karşı öfkeli, kindar davranıyorlar diyelim. Hemen şey yaparlar. Ee, anne çocuklarından birini babaya kızgın ya, baba tarafına benzetir. Onu böyle gizli gizli eleştirmeye başlar, kınar.
Hı hı.
Kötü davranır falan. Sonra kendi ailesine yakın olarak gördüğü çocuğu da yanına alır, onu korur. Yani adaletli davranmaz. O zaman kötü davranılan çocuk, adaletli davranılan, ya şey, iyi davranılan çocuk tarafından bloke edilmiş olur. Ve o kişi var olabilmek için büyüdüğünde de kendisini bloke edecek kişileri çeker, seçer. Onun yedeğinde yaşar yani. O kişinin yedeğinde yaşar. Onun isteklerini yerine getirirken canlanır, var olur. Mesela der ki o, biz şu filme gidelim der. O da tabii ki falan der. O sorar hatta hangisine gitmek istersin? Şuna. İyi tamam der. Kendi isteği falan yoktur neredeyse. Onun mutluluğuyla mutlu olur.
Silikleş,
Ama farkında değildir o. Çünkü benliğini hissetmiyor.
silikleşiyor hocam o zaman.
Efendim? Tabii silik, silik birisi olur zaten. Ben kelimesini çok az kullanır.
Hmm.
Bizi kullanır daha çok. Biz bunu severiz. Biz geçen gün şunu yaptık. Biz bunu hiç sevmeyiz gibi. Öyle olur. Şimdi bunları neden anlatıyorum? Farkında e, olalım e, durumların diye. İnsanlar farkında olsunlar diye. Bu farkındalık oluştuğunda ve değişim başladığında ben genellik, genellikle değil artık çalışmalarımı pandüllerle, kristallerle komut vererek ve nötrleyerek ya da tespitleri de ona göre yapıyorum. Mesela varlığını hissediyorum diye başlıyorum. E, ve yanılmıyor. O kişilere sorduğum sorulardan bulduğum şeyin doğru olduğuna ikna oluyorum.
Yani ya annesi çıkabiliyor ya anneannesi.